Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan 2 gün önce grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor. O zaman gitsin açları doyursun dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, genel olarak ben çok yaşımdan dolayı bilgili değilim, yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama zaten bu 2 senedir Cumhurbaşkanı olarak değil, tamamen esnaf, bir normal bizim karşımıza gördüğümüz bir insan olarak konuşuyor. Yaptığı şeyler aklanılır şeyler değil yani. Evet, onaylamıyorum hiçbir şekilde.
Onaylamıyoruz.
Çok da bir şey söylemek istemiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor, o zaman gidin doyurun dedi. Bu konuşmasını nasıl karşılıyorsunuz?
Çok normal karşılıyorum. Algı operasyonu yapıyorlar.
Bu konuşma normal yani.
Tabii normaldir.
Peki halkı doyurma görevi muhalefetin mi?
Marifet zaten marifet diye bir marifet yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Gitsin doyursunlar dedi. Bu çıkışı
O ne iş yapacak? Hayır, muhalefet dönünce o ne iş yapacak?
hükümetin yapması gerek.
He.
Yanlış mı doğru mu çıkışı?
Doğru. Hayır, çıkışı yanlış.
Yanlış bir çıkış.
Yanlış tabii.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Yani o zaman insanları ikiye ayırmış olursun. Senin doyurduğun taraf tok, gayet güzel. Çünkü biliyorsunuz bu işlerde rant kavgası var.
O hükümetin görevi üstelik yani. Muhalefet.
Ya şimdi AK Partili olanlar güzel maaş alıyor. Bazıları çift maaş alıyor. Güzel iş yerlerine yerleştiriyor. Oy vermeyen ayrı bir kısım olarak gözükürse olmaz. Ülkeyi %50 %52'ye böler.
Bizde olanlar olmayanlar mı yapıyorlar? O şekilde mi gibi?
Bence öyle yapıyorlar.
Bu söz nasıl abi? Gitsin doyursun. Doyurmak mı?
Çok yanlış.
Çok yanlış.
Yani işe geldiği zaman herkes benim vatandaşım demeyi biliyorsa ya zor durumda kalanları ya da bir kısım değil de tabii hepsi senin vatandaşın.
Evet, olmalı, vatandaş olmalı. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Millet hepsi aç.
Muhalefet sizi doyurun dedi. Erdoğan grup konuşmasında.
Ya şimdi şöyle hani
Aç aç kimse yok dedi. Herkesin
ya nasıl aç kimse yok mu ya? Millet çöpte ekmek buluyor, arıyor ya.
Peki Erdoğan'ın sözü muhalefet açları doyursun dedi.
Ya şimdi ya yanlış şimdi ya.
Doğru mu yanlış mı?
Şimdi Tayyip Bey diyor ki, Cumhurbaşkanımız diyor ki hepsi ben. Olmuyor ki.
Hepsi ben.
Doğru mu?
Hep öyle olmaması lazım.
Olmaması lazım.
Çok teşekkür ederim.
Muhalefet de var, iktidar da var. Hepimiz.
Aynı gemideyiz.
Tabii canım yani bu Türkiye'nin içindeyiz şimdi biz.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bence güzel bir yaklaşım değil yani. O konumdaki insanın öyle bir konuşması uygun değil bence yani. Değil tabii yani.
Çok teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi. O zaman gitsin açları doyursunlar dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Bence çok doğru abi. Yani dışarıda onca aç insan var. Ama gidiyorlar.
Sen anlamadın. Dedi ki muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor. Kimse aç değil dedi. Eğer aç varsa gitsin onlar doyursun dedi. Yani muhalefete gidin doyurun dedi. Çok konuşmayın tarzı. Yani eleştirdi muhalefeti.
Yani bence bu söylediği yanlış bir şey abi.
Yanlış bir söz değil mi?
Evet. Yani çünkü insanlar aç, hani o orada tok yatıyor.
Hükümet kimse
Bence ayıptır yani abi.
olmaz diyorsun.
Yani dinimizde bile böyle bir şey var.
Aç var mı sence Esenler'de?
Bence var abi.
Var değil mi?
Yani gelirken bile 4-5 tane dilenci gördüm abi.
Hani hepsinin kucağında çocuk ayıptır yani, günahtır.
Çok teşekkür ederim.
Tabii komutan ne dediyse doğru demiştir.
Nasıl abi, öyle doğru mu?
Tabii. Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi.
Hani kim açmış?
Soru bitsin. Millet açsa dedi doyursunlar dedi. Çıkışı nasıl?
Vallahi abi aç insan yok şu anda, anladın mı? Herkesin cebinde 2 milyarlık 3 milyarlık telefon var. Aç insan yani, git mağazalara sıra git.
Hiç yok mu aç abi?
100 kişi. Aç var, yok değil. Ama yani öbürü gelse doyacak mı insan? Nasıl doyacak yani?
Yine aynı
Ha, aynı olacak. Değişen bir şey olmaz ki.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış. Bu niye yanlış? İnsan Tabii Cumhurbaşkanı özellikle çiziyor, altı çiziyorum.
Demesi lazım değil mi?
Tüm partiler sevgilim var. Yani bu HDP, şu MHP, CHP tüm partiler. Özgür de bu herkes verir, terörist mi oluyor?
Tabii canım.
He? Ben AK Parti'ye de verdim, MHP'de verdim, CHP'de ben Hataylıyım ben.
Herkese
Herkes özgür, tüm partiler saygım var. Yani Yani Dışişleri Bakanı diyor HDP şey diyor.
Çok teşekkür ederim.
Bu yanlış. O kadar millet ver hep terörist mi? Hayır.
6 milyon oy var, doğru.
6 milyon millet var. Yanlış bu demek. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın.
Ayrım yapmasın.
Ayrım yapmasın. Türk bayrağının altında yaşıyoruz.
Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz kardeş. Türk'ü var, Lazı var, her şey var ya. Yani
Bayrağımız bir, dinimiz bir, dilimiz.
her şey, dinimiz Türk bayrağının altında yaşıyoruz ya. Ya burada millet terörist mi arkadaş ya? Hayır.
Kim aç ya?
Muhalefet aç diyormuş. Tayyip Erdoğan aç varsa muhalefet doyursun dedi.
Muhalefet bakma. O muhalefet işte, muhalefet adı üstünde muhalefet diyorsun ya.
Tamam.
Bak
Erdoğan'ın konuşması doğru mu yanlış mı?
Havalarına karşı çıkıldı. Şimdi Kanal İstanbul'a karşı çıkılıyor. Kanal İstanbul'da demek ne demek?
Tamam, sen de sıkıntı yok. Çok teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan AK Parti'nin grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi. Aç varsa alsın doyursunlar dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Abi yanlış düşünüyor, yanlış düşünüyor. Bak Ben 93'ten beri bak 90 hatta 92'den İsmail Kahraman'la çalışıyordum.
Yanlış.
Şu an Tayyip Erdoğan'ın mesela istişare kurumundan kendisi görevli. Ben Tayyip Erdoğan'ı o zamanında siyasetle fazla bir içli dışlı olmadığı halde tanıyordum ben. Yani beraberle oturup çay içmişliğim vardı Tayyip Erdoğan'ın. İsmail Kahraman'ın orada. Çevresi yanlış. Çevresi Tayyip Erdoğan Müslüman bir adam. Ben ona bir şey demiyorum. Ama çevresi yanlış. Çevre bayağı çıkar meselesi.
AK Parti ne zamandan sonra bozuldu abi?
AK Parti 6-7 seneden beri bozulmaya başladı. 6-7.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi gel. Şu Tayyip Erdoğan grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi. O zaman gitsin doyursunlar dedi. Bu yaklaşım çıkış doğru mu yanlış mı?
Aç değil ki. Aç yok ki.
Tayyip Erdoğan aç varsa gitsin doyursun.
Doğru söylüyor. Ekrem İmamoğlu niye doyurmuyor?
Muhalefet mi doyurması lazım? Hükümet, hükümetin çare bulması gerekmez mi?
Belediye Belediye ne iş yapıyor?
Tamam, hükümet üstünde.
Belediye ne iş yapıyor ama?
İmamoğlu mu ülke yönetiyor?
Görevi değil mi bu?
Tamam, ülke yönetiyor.
İmamoğlu ülkeyi yönetmiyor ama belediye kim yönetiyor?
İmamoğlu yönetiyor.
He, versin o zaman.
Tamam, yani Tayyip Erdoğan konuşması muhalefet doyursun sözü doğru.
Aç yok, aç yok.
O söz doğru mu?
Doğru tabii ya.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Aç yok memlekette.
Bilemeyiz. Varlar.
Abi ben emekliyim, çalışayım. Emekliyim, çalışayım. Çalışacaksın, çapalayacaksın.
Tamam. Tayyip Erdoğan'ın o konuşması doğru mu onu soruyoruz biz.
Tayyip Erdoğan.
Muhalefet doyursun demesi.
Tamam, Tayyip Erdoğan olmasa Türkiye parçalanıyor abi. Parçalanıyor abi.
Teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Doğru mu yanlış mı?
Doğrusunu söylüyor. Seçim isteyen muhalefet o zaman doyursun, karnını doyursun.
Yani halk hükümetin görevi değil mi?
Ne?
Aç insanı doyurmak.
Hükümetin görevi ise hükümet görevini yapmaya çalışıyor. Onlar da muhalefetlerini bir ülkenin dış politikası hiçbir zaman şey edilmez, sorulmaz. Bugün Amerika'nın dış politikası hiçbir zaman Amerika'daki hangi muhalefet olursa olsun hiçbir zaman sorgulanmamış. İngiltere Cumhurbaşbakanı İran'a girmeyi 20 sene sonra İran'a Irak'a girmeyi bir suç olaraktan şey yap. Politikasını hiç kimse sorguladı mı?
Eyvallah.
Senin ülkendeki
Biz dış politikayı Biz ona gelmedik ama bizim sorumuz o değildi.
niye bu kadar sorguluyorlar?
Tayyip Erdoğan'ın açları muhalefet doyursun.
Açları muhalefet doyursun. Ben de sana diyorum ki seçim istersen ben de seçimin karşılığında onu söylerim sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok yanlış, çok yanlış bir kelime. Millete dalga geçmek, başka bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi aç insanlar yok desek yalan olur. Doğru mu?
Muhalefet doyursun diye aç varsa dedi. Bu önemli. Yani aç var yok onun sonu yok. Yani muhalefet açları muhalefet doyursun dedi. Bir cumhurbaşkanı böyle bir şey söylemesi doğru mu sizce? Onu soruyorum.
Kim yönetiyorsa o doyuracak abi.
Yöneticimiz o doyuracak.
Tabii canım. Şimdi ben yönetici değilim. Sen gelip bana desen bir garibanı doyur, zaten ben garibanım. Doyuramam ki. İşte ama benden bir üstün varsa o doyuracak.
Abi yani söylemeye gerek yok, gözüküyor millet aç. Adam ben geçenlerde gördüm, adamlar kirasını ödeyemiyor ya.
İşte onları doyurmak muhalefetin görevi mi, iktidarın görevi mi?
Vallahi onu bilemem artık.
Çok teşekkür ederim.
Tabii.
Tayyip Erdoğan grup konuşmasına aç varsa muhalefet doyursun dedi.
Aç varsa dedi muhalefet doyursun.
He. Muhalefet aç var diyor dedi.
O da O da kendince haklıymış demek ki ya.
Bir hükümetin başı o.
E tamam işte aç varsa diyor. İşte söylüyor işte adam ne güzel söylüyor. Diyor ki benden size diyor fayda yok diyor. Daha bundan güzel bir şey olur mu? He, size fayda yok diyor.
muhalefet
Açık açık söylüyor.
Bakış açın ne kadar güzel oldu.
Bakmıyorum diyen insanın da doğru konuşması da o da bir erdemliktir.
Muhalefet doyursun.
Adam kabul ediyor yani.
Benden hayır yok diyor.
Yani.
Bak ne güzel bir gözle bak.
Ya işte.
Teşekkür ederim.
Konuşma bir konuşsan.
Seviyorum seni.
Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan AK Parti grup konuşmasında dedi ki muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Bu söz için ne diyorsunuz efendim?
Ben bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Yorum yok.
Yorum yok, evet.
Çok teşekkür ederim.
Hadi sağ.
Tayyip Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi. Eğer aç varsa muhalefet gitsin doyursun dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Abi muhalefet ülke yönetmiyor. Ülkeyi yöneten kendisi. Kendisi açın olmadığını söylüyor ama kendi sarayda tabii ki daha rahat, şatafatlı olduğu için görmez abi.
O doyurması lazım.
Halkın içine girdiği zaman insanlara öyle çay atmayla da olmuyor bu iş. İnsanların içerisine girmesi gerekiyor.
AK Parti artık halkı görmüyor mu?
Abi görmüyor, görmüyor. Artık o kapandı.
Ne zamandan sonra halktan koptu?
Abi son 5 yıldır, 6 yıldır tamamen koptu abi.
Koptu yani.
Kesinlikle koptu. Çünkü kopmasının sebeplerinden bir tanesi de insanlar açken, intihar ederken görmüyor bunu. Biz uçuyoruz, kaçıyoruz.
İlk seçimde değişir mi?
Abi şöyle söyleyeyim. Normal bir şey olsa, bir normal bir ülke olsak, hani kafa olarak, heyecan olarak dediğiniz ilk seçimde gider. Ama normal olmadığı için bu ülkede normal şeyler olmuyor. Hani oy da almasa yine herhalde seçilir gibi geliyor abi.
Bir şey diyemem diyorsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Tayyip Erdoğan AK Parti grup konuşmasında dedi ki muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Abi millet, gerçek millet çok açtır. Millet aç aç. Yani millet işte ölüyor herkes işte.
Doyurmak hükümetin görevi, muhalefetin değil, değil mi efendim?
Yok, muhalefetin değil. Devletin görevidir.
Hükümet doyursun.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Saygılar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Şunu sorayım. Merhabalar efendim.
Merhabalar, iyi günler.
Esenler Dört Yol Meydanı'ndayız. Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup konuşmasında dedi ki muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor dedi. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Bu söz için ne diyorsun?
Abicim şimdi bu işin el birlikte olmamız lazım. Yani sana onu söylemeye değil, el birlikte, birlik beraber oturacak oturacak masaya biz böyle böyle kararı alacağız, hepimiz onay veriyoruz.
Varsa beraber.
Ne diyorsunuz? Karşı çıkan çıkmayan ayıracak o arada. O zaman vatandaşın ayrımcılığıyla eşit tuttuğu orada belli olacak.
Açları beraber doyuracak. Tabii. Niye muhalefet? Hepsi beraber doyuralım diyecek.
Hepsi birlikte olacak diyorum da.
Tamam.
Hepsi birlik beraberlik olacak.
Acın siyaset olmaz.
Acın siyaseti olmaz.
Hep beraber doyuralım dediniz.
Tok tarafta olmayacak hep. Hep yani o eşit tutacak. Acıyla toku eşit tutmak lazım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grubunda muhalefet aç olduğunu söylüyor. Aç varsa muhalefet doyursun diye ne düşünüyorsun?
Gelin görelim, şurada kuyruk var, herkes yemeği peşinde yani, doğru aç ama herkes yemek yemeye girmiş.
Şimdi efendim aç tok değil soru.
Yoksa açlık.
Yani aç varsa bile Cumhurbaşkanı'nın muhalefet doyursun sözünü soruyoruz biz. Aç her zaman var.
He.
Yani bitmez.
Yani tabii yok, tabii büyük devlet.
İnsan olduğu aç da var, tok da var.
Ya Amerika'da yok mu aç yatan? Tabii ki var yani.
Söz Erdoğan'ın sözü, bir Cumhurbaşkanı. Yani aç varsa muhalefet doyursun sözü doğru mu değil mi onu soruyoruz. Yoksa aç, ben aç var mı yok soruyor.
Ya o lafı o şimdi onların bu slogan haline getirdikleri aç lafından dolayı onu söylemiştir Recep Tayyip Erdoğan. Onların lafından, yoksa o şey olarak söyleyeceğini ben tahmin etmiyorum. Durup dururken söylenmiş bir laf değil yani. Onların hani bir slogan ya bir slogan yapıyor ya onlar.
Önemli, Cumhurbaşkanı söylemesi önemli yani.
Söylesin tabii ki, söyleyecek. Ya insan oluyoruz. Bazen konuşurken insanlar da bazen ağzından çıkıveriyor yani. Olabilir bunlar. Yani herkes değil.
Abi çok teşekkür ederim.
Şimdi ben yanlış anlama.
Biz sevdiğimiz bir lider diyelim. Liderim demeyeyim mi? Liderimiz. Gördük liderleri. Tabii bazen bu konuşmaların çok önemli. Dil sürtüşmesi.
Amacını sapabiliyor.
Yani bir şey o da konuşurken biraz daha böyle
Öyle demeseydi daha iyi olurdu diyelim o zaman.
tabii canım anlamlı, hani halka karşı şimdi aç mı? Ya bu millet her zora geldiği zaman herkes bir hedefe gelebiliyor her zor şartlarda.
Tabii tabii öyle olması lazım.
Şimdi bunu düşünün yani ikili bir şey yok. Sen ben olayı bir şey yok.
Efendim mevzu anlaşıldı. Öyle olmasa daha iyi olurdu. Çok teşekkür ederim.
Tabii yani şimdi yani işin doğrusu da bu.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Biz muhalefette kötülemiyoruz, yanlış anlama.
Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah.
Ha, haberlerde şunu istiyoruz.
Doğrusu da o. Her şey kötü olmuyor yani.
Hep böyle yaktı, kül etti, mahvetti.
Tayyip Erdoğan geçen hafta grup konuşmasında dedi ki muhalefet sürekli halkın aç olduğunu söylüyor, o zaman gitsin doyursunlar dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
Çok tuhaf.
Çok tuhaf.
<laughs> Çok tuhaf.
Yanlış çünkü hükümet sensin.
Çünkü Cumhurbaşkanı'nın açıklaması değil öyle. Cumhurbaşkanı açıklayamaz öyle bir açıklama yapması çok tuhaf.
Çok teşekkür ederim.
İlginç yani.
Sağ olun.
Doğru demiştir.
Teşekkür ederim.
Ya bilmem 100 küsür milyar liralık bizim atıklarımız, yemeklerin atıkları çöpe gidiyor ya.
Şimdi biz onu sormuyoruz. Cumhurbaşkanının millet açsa muhalefet doyursun sözü. Bir cumhurbaşkanına yakışıyor mu yakışmıyor mu soruyor.
Peki onu yanlış söylemiş olabilir, sinirinden söylemiş olabilir.
O da eksiklik diyorsun.
Eksiklik görüyorum, evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grubunda dedi ki muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Bu çıkış nasıl?
Ya bazı o da yani şey yaptırıyor halkı, yani diyelim ki beğenmiyor o karşıdaki o kelimeleri, şunu yapıyor. Mesela Kürtlere diyorlardı ki o zaman gidin Kuzey Irak'a. Ya Irak'a geçin madem ki siz bu toprağı istemiyorsunuz, ama bu toprak tırnak et birbirine yapışmış adam, mali mülki her şeysi buradadır. Burada nasıl Kuzey Irak'a geçecek?
Kız almış, kız vermiş. He.
Anladın mı? Yani dolaylar oradadır. Yani hepimiz kardeşiz. Yani bu Türktür, bu Kürttür, bu nedir?
Ayrıştırmak yok.
Eskiden biz köydeyken öğretmenler geliyordu. Aynen yani ne diyelim bir komutan olarak köyler etrafına sarıyordu. Hocam hoş geldin, iyi misin, şudur memlekette ne vardı ne yoktu, peyniri, yoğurtu, odunu, şeyini öğretmene veriyorlardı.
Bir ihtiyacın var mı yok mu? Evlatlar gibi karşılıyor. He.
Yani bütün yani köydekiler öğretmeni imamdan daha üstün görüyorlardı.
Sahipleniyordu.
Camideki imamdan daha şey yapıyorlardı.
Yabancıdır, misafirdir. Evet.
Yani şimdi ne diyelim yani
Abi hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
amin amin.
Tayyip Erdoğan grup konuşmasında dedi ki muhalefet milletin aç olduğunu söylüyor. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Aç yoktur. Muhalefet uyduruyor. Yani herkes tok.
Biz memnunuz, evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Tamam.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Ben mi? Ben serbest meslek. Evet.
Herkesin tok olduğuna nasıl kanıt veriyorsun?
Siz nereden çıktınız? Siz grup mu kuruyorsunuz? Grup mu kuruyorsunuz?
Grubu ya.
Ha?
Şimdi sen konuşuyorsun.
Ben konuşurken siz oradan niye çıkıyorsunuz?
Ama yayın yapıyor arkadaş.
Tamam, yayın yapıyorsa.
Muhalefet olmazsa hiçbir şey olmaz ama.
Muhalefet olacak. Muhalefet olmadan demokrasi olmaz.
Benim hakkımda konuşuyorsun.
Tamam, muhalefet olmazsa demokrasi
Tamam, benim hakkımda konuşuyorsan vatandaş tok diyorsun.
Ben senin hakkında niye çıktım?
Vatandaş çok vatandaş çok diyorsun.
Abi normal konuşursa Burada
Tamam yani sen nereden çıktın? sen hakkında niye konuşayım? Ben kendi
Ben acım diyor, sen benim adıma niye konuşuyorsun diyor.
Bana benim hakkımda konuşamazsın.
Sen, bak cebindeki telefona bak.
Fark etmez. Senin cebindeki telefon, benim cebimdeki telefon beni ilgilendirir.
Ya siyaset yapma.
Yurt dışındaki telefonlar 12 bin liralık telefonlar, 20 bin liralık telefonlar 15 yaşındaki çocuğun elinde var.
Git çalış o zaman.
Burada 2 milyarlık telefon insanın senin gözüne gelmesin.
Ne işin var bu saatte? Git çalış o zaman. Bak Ben çalışmadan geliyorum.
çalışıyorum. Çalışıyorum, çalışıyorum.
Tamam o zaman çalışıyorsan var.
Doyurmuyor. İşte konuşmayacaksınız, herkesin hakkında yorum yapmayın.
Ha dışarıya bile iş var.
Yani orada insanlar aç yatıyorsa bunlar sizin yüzünüzden.
Sen
İnsanlar koyun gibi olmuşsunuz. Ha. Hepiniz koyun olmuşsunuz.
profesyonel olmuşsun oğlum.
Doğrudur, profesyonel olmuş.
Profesyonel olmuşsun. Sen nereden indin?
Doğru. Ben buradan Allah gönderdi beni.
Ha? Allah gönderdi.
He. Allah hepimizi gönderdi.
Git önce bir kendine adam şey yap.
Herkese koyun olmuşsun deme hakkını kim veriyor?
Ben söylüyorum. Çünkü böyle koyun...
Sen de malsın o zaman. Ben de onu mu diyeyim yani?
Siz de malsınız. Ben de o zaman size söyleyeyim bunu.
Herkese koyun olmuş ne hakkın var yani?
Koyun şöyle bir şey söyleyeyim.
Terbiyesizlik yapma.
Gözünüz kapanmış. Yani adam diyor ki tok.
Senin mi açık?
Herkes tok.
Yok yok, diyor ki benim adıma konuşmasın diyor ya.
Herkes
Mesela millet aç dedi ya.
Hakaret olmaz böyle. Herkese
Hakarete gerek yok.
hakaret değil bu.
hakaret değil mi?
Yanlış o. O yanlış.
Koyun şeklinde yani.
Niye uyarmıyorsun?
Ben onu duymadım, onu duymadım.
Gazetecisin.
Gel abi sana.
Yok abi, neden uyarmadın yani?
O yanlış canım, ben o yanlış.
Millet hep koyun etti ama.
O abininki de yanlış.
Sen tezgahçı mısın?
Aç millet yok dedi, o da yanlış. İkisi de yanlış.
Sen kiralık mısın?
Abi şu an tek tartışmayın. Tek tek.
Yok yok, tek değil. Millet hep koyun etti abi.
Ya olur mu?
Sen gazeteciysen uyaracaksın o zaman.
Ben onu duymadım.
Konuştuğun yanlış diyeceksin.
Yanlış tabii canım.
Dinliyorsun ama.
Niye gideyim?
Buna dedi ki millet herkes tok dedi, aç yok dedi.
Kendi vatanımdan memnun olmayacağım.
Tamam ama memnun
Ama koyun, herkes koyun olmuş dedi.
Yanlış canım.
Sen yanlış konuşuyorsun diyeceksin.
Ben orayı duymadım. O ben tartışmaya odaklandım.
Gazeteciysen.
Gel abi.
Öyle oldu mu ben sen?
Yanlış o. O yanlış.
Abi yanlışsa yanlış diyeceksin yani.
Herkesin kendi fikri var abi. Abi merhabalar. Esenler. Arkadaşlar abi tamam.
Benim cebimdeki telefonu beni ilgilendirir.
Tek tek tartışmayalım. Tamam kardeş, sen tek tek konuş. Abi Allah razı olsun, sağ olasın.
Tamam mı? Benim
Bir kamerayı açar mısınız? Efendim Tayyip Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet sürekli milletin aç olduğunu söylüyor. Aç varsa AK Parti muhalefet doyursun dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Hiçbir muhalefeti gelip de ziyaret ettiğini görmedim. Aç mıyım tok muyum diye bana sormadı. Halkın içine endi mi geldi mi bu Esenler'e bir sordu mu?
Ama sorumuz o değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grupta aç insan yok demesi.
Evet.
Varsa doyursunlar. O soruyu soruyor.
Var mı abi aç bir bak, var mı bir aç?
Yok yok, şimdi bakın aç her zaman vardır.
Yani.
Tarih boyunca Hazreti Adem'in neredeyse 40 kişi kardeş kardeş insan olduğu yerde olur.
Tamam.
Aç da olur, tok da olur, ağlayan da olur, gülen, onu tartışmıyorum. O normal.
Biz
Yani Erdoğan'ın bir cumhurbaşkanı, herkesin babası. Yani açı muhalefet doyursun demesini soruyoruz.
dernek olarak bu sene Ramazan paketi dağıtmaya adam bulamadık neredeyse. Ha, o şekil millet.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bakma millet tokluğundan yani. Başka hiçbir şey yok.
Söz doğru mu?
Arabayı bulamıyorsun. Araba almaya gidiyorsun bulamıyorsun. Evlerden, inşaatlardan şey bulamıyorsun.
Artmış gitmiş diyorum.
Şundan bulamıyorsun. Kredi yüksek olduğu halde.
Abi onu anladım. Zengin fakiri anladım. Yani Cumhurbaşkanı herkesin babası.
Evet.
Yani muhalefet gitsin doyursun sözü.
Tamam.
Demese daha diye olamaz mı?
Ya olabilir belki.
Daha. Onu diyorum.
Ona bir şey demiyoruz. Ama öyle hep Erdoğan'dan dolayı az önce de orada işte saray yaptı. Bu Erdoğan sarayı götürmeyecek abi ya. Yarın Meral gelirse Meral oturacak. A gelirse o oturacak, B oturursa o oturacak.
Halkın yeri.
Yani ülkemi en iyi şekilde temsil ettiyse kötü mü abim ya?
O halkın yeri.
Yani halkın yeri, geleceğim yıkacağım, bu laf mı ya? Buna neyine güvenip oy vereceksin abi ya?
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup konuşmasında muhalefet sürekli milletin aç olduğunu söylüyor dedi. Millet açsa gitsin doyursunlar dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Tamam, doğru söylüyor. Muhalefet aylık almasın o zaman, 40 milyon aylık alıyor. Versin halka. Acayip de her gün bağırıyor. Versin bana 1000 lira.
Tamam öyle düşünüyorsunuz. Fikriniz muhalefet parasını versin diyorsunuz.
Versin. Niye vermiyor? Tamam. Milletvekilleri muhalefetin almasın maaş.
Şimdi o bireysel çözülmez.
Halka dağıtıyor mu?
Yani hükümetin politikalarıyla çözülür manasında diyorlar onlar. O bireysel çözülmez ki. Bir
Ya o var ya, boş laf. Ona kimse inanmaz.
çok teşekkür ederim.
Yani doyursun yani. Burada kime sorsak hepimiz millet aç. İş vermiyor. Ben mesela çalışmıyorum. 6 aydır hiç yani. İşe gidip gelmiyorum yani. Bizim hani pandemi süreci var, sürekli şu maskeyle dolaşmak zorunda kalıyoruz mesela. Hani bunların önünü belki açarsa, hani millet çalışırsa en azından elinde parası olur ve işi olur.
Çok teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan grup konuşmasında dedi ki muhalefet sürekli milletin aç olduğunu söylüyor.
Evet.
Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Bu çıkış için ne düşünüyorsunuz?
Çünkü şöyle bir şey var şimdi, o zaman bunu da düşünmesi lazım. Devletin hazinesi şu anda Cumhurbaşkanı'nın elinde.
Hükümet doyurması gerekiyor diyorsun.
Evet. Hükümet doyurması gerekiyor. Yani şu anda bu kadar insan, yani muhalefet şu anda zaten normal aday.
Muhalefetin görevi değil.
Başkan.
Tabii para onun elinde değil.
Biz yani hazine şu anda Cumhurbaşkanı'nın elinde.
Hazine kimin elinde, o doyurması lazım.
Şu anda zaten Cumhurbaşkanı oraya çıkınca onların çare bulması lazım ve tek adam seçimini boşuna yapmadı yani.
Onların çare bulması lazım.
Bunu kendisi de biliyor. Bunu söylerken bunu düşünmesi, o zaman tek adam devrinde çıkması lazım.
Şu an özetle şöyle diyorsun. Aç insanı doyurma görevi muhalefet değil, hükümetin.
Aynen.
Tayyip Erdoğan'ın başı hükümet doyursun. İş versin, aş versin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Tayyip Erdoğan grup konuşmasında dedi ki muhalefet sürekli halkın aç olduğunu söylüyor. O zaman gitsin açları doyursun dedi. Bu konuşma için ne düşünüyorsun?
Vallahi Tayyip Erdoğan kendisi okulda olduğu için ağaçları anlamaz o adam.
Onlar sarayda tabii bir eli yağda bir eli balda bu milletin ne yediğini, ekmek buluyor mu bulmuyor mu nasıl geçin onlar bilemezler yani.
Onu biz biliyoruz.
Onlar saraydan bilemezler. Onu biz bilir, halk bilir bak.
Burada Esenler dört yol meydanı bilir diyorsun.
Şunlara halka bak. Dört yol meydanı bilir.
Çok teşekkür ederim.
Yarın bir erken seçim olsun da seçim bilir.
Ne olur Esenler seçim olsa abi?
Bu gider. AK Parti hükümeti gider.
Yeni bir
Böyle başkanlık sistemi de bu ülkede yürümez. Bu ülkede parlamenter sistem olması lazım.
güçlendirilmiş parlamenter.
Güçlenmiş parlamenter sistem olması lazım. Milletvekilliği sıfatıyla orada oturuyor ama şu an hiçbir şeyleri yok yani.
Vazifesi yok.
Vazifesi yok. Orada aslında milletvekilleri de orada huzurlu.
Gen soru yok, bir şey yok.
650 milletvekili de bence mecliste boşa oturuyor. Niye?
Başkanlık sisteminde gerek yok.
Gerek yok. Niye? O zaman kendi yönetiyor zaten. Vekiller de gerek yok.
Bakanlar dışarıdan atam.
Bakanlar zaten dışarıdan, bakanlar meclise vardı yok. Ancak bir bütçe görüşmelerinde milletvekilleri bakanları göremiyor. Vatandaş nasıl görsün bakanı?
Çok teşekkür ederim. Doğru.
Abi biz bu kadar vergiyi şeyi nereye gönderiyoruz ben onu anlamadım. O doyurmayacaksa tek adam şeyini rejimini niye geçtik biz? Bakıyoruz.
Hükümetin başında olan doyursun diyorsun.
Aynen öyle abi. Belediye başkanı Mansur Yavaş. Adam çatır çatır gençlere önem veriyor. Adamı kötülemeye çalışıyorlar. Yok senet yok çekmek işleriyle uğraşıyorlar. Getirmemeye çalıştılar.
Sene yüksek.
Ondan sonra İmamoğlu çıktı güzel şeyler yapıyor. Adamın önünü kesmeye çalışıyorlar. En kötüsü ekmek için adam yerler açıyor.
Halk ekmek.
Halk ekmek. Kapatıyorsunuz bunları. Ondan sonra millet acından ölüyor. Kaç tane okuyan
Millet görüyor mu onları? Millet onları görüyor mu İmamoğlu'nun yaptığını?
millet görüyor da Cumhurbaşkanı çıkıp Allah peygamber dediği için millet yine gidip veriyor. At gözlüğünü takmış yani bu zihniyet değişmediği sürece, bu koyunları güttükleri sürece bu millet değişmez.
Ama Z kuşağı geliyor.
Abi Atatürk'ün gençliği var. Bu milleti kurtaracaksa Atatürk'ün gençleri kurtaracak. Başka kimse de kurtaramaz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Vallahi millet azsa muhalefet nasıl doyuracak? Hükümet doyurmazsa millet, muhalefet ne yapabilir ki?
Hükümet değil çünkü. Hükümetin doyurması lazım.
Yani muhalefetin elinde bir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi bir şey.
Nasıl bir konuşma bu?
Vallahi onu bilmiyorum da işte millet yani aç yani dediğin gibi. Hani aldığını, herkes aldığını şey veriyor yani kira veriyor.
Muhalefet doyursun diye. Muhalefetin görevi mi açları doyurmak?
Yani onu bilmiyorum abi.
Çok teşekkür ederim.
Onu bilmiyorum.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Şimdi biz Esenler'e sık sık geliyoruz.
Evet.
Göçmenler çok var. Halk şikayetçi.
Evet. Evet. Bayağı.
Kiralar 500-600 liraydı. 2 milyon aşağı kira yok, geçinemiyoruz.
Aynen. Aynen.
Siz de buraları biliyorsunuz.
Aynen.
Neler düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Vallahi efendim şimdi mülteciler geldi. Gerçekten yani Türkiye'de her kesime zarar oldu. Özellikle fakirlere. Yani tabii askeri ücretle çalışan insanlara yani bayağı bir zarar oldu.
Kira arttı, iş yok. Evet.
Kiralar eskiden mesela 700 liraydı. 600 liraydı. Şimdi kalktı 1,5'a, 2'ye. O da yok. Ev yok.
Evet.
Ondan sonra
Nasıl geçiyor Esenler'de geçim? AK Parti'nin burada en çok oy aldığı ilçe %68 almış 31 Mart seçiminde. Yani demek ki millet memnun.
vallahi ya şimdi memnun deyince şöyle yani şimdi Esenler'in şeysini analiz edersen yani oturan kesimi mesela diyelim bu
%68
Eğitimli şey yaparsan Esenler'in oturan kesiminin %80'i eğitimsiz insan. Yani eğitim seviyesi düşük.
Eğitim seviyesi düşük.
Yani cahil insanlar. Cahil insan da kafasına iki kelime girdi mi ömür boyunca öyle gider.
Sayın Cumhurbaşkanı'na saygım sonsuz ama söylemek istediğim şu var. Bir parti genel başkanı değil de bir cumhurbaşkanı gibi konuşsa, söylediklerini seçerek tabiri caizse, yoksa tabii canım.
Daha doğru olur.
Yani şöyle Türkiye'de yani siyasi görüş ne olursa olsun bu ülkenin cumhurbaşkanı herkese eşit noktada olması gerekiyor.
Çünkü herkes Cumhurbaşkanı. Kesinlikle.
Benim kendi görüşüm.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim samimi bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti kameraya bakalım isterseniz. AK Parti grup konuşmasında dedi ki muhalefet sürekli milletin aç olduğunu söylüyor. Millet açsa muhalefet doyursun dedi. Bu yaklaşımı nasıl karşılıyorsunuz?
Ya şimdi bu ben de samimi bir şekilde söyleyeceğim.
Samimi bir şekilde sordum.
Şimdi yani muhalefet, evet.
Yani açları doyurma göre muhalefetin mi?
Evet, şimdi muhalefet konuşuyor. Madem böyle bir şey var, madem böyle herkes aç, herkes susuz, herkes fakirlik çekiyor, o zaman muhalefet de kendi milletvekillerine talimat versin. Bir CHP'li milletvekili bir aylık maaşını almasın, o bir aylık maaşını engelli...
O çözüm mü? O çözüm mü?
Hayır, hayır. Bir aylık maaşını engellilere versin.
O çözüm mü sizce o? Yani hükümetin genel politikası olması gerekmez mi?
Neden? Neden çözüm olmasın ki yani? Bir milletvekili
Ne olacak ki? 84 milyon
50 bin lira maaş alıyor, her şeyi bedava.
50 bin lira almıyor. O 20 bin lira alıyor.
30 bin lira alsın, 20 bin lira alsın.
Tamam da hükümetin genel politikanı düzenleyip ona göre bir formül oluşturması gerekmez mi?
Recep Tayyip Erdoğan daha bu millete ne yapsın? Altınla donatsa bu ülkeyi diyecekler ki yine Recep Tayyip Erdoğan şöyle, Recep Tayyip Erdoğan böyle.
Tabii insanlar sürekli istiyor.
Tüm muhalefettir yani. İnsanlar nankördür. Biz insanoğlu nankörüz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Uzaklaşır mısın? Önünü, bak kamera önünü kapatın. Olsun, bir şey olmaz. Biz de vatandaşız. Çekil, sana sorayım, kamera önünü kapattı.
Öyle doğrudur.
Muhalefet mi doyursun?
Ne yapsın, ne yapsın? AK Parti ne yapsın?
Ama hükümeti doyurma göre muhalefetin mi?
Vallahi onu ben pek bir şey değil.
Bir şey diyemiyorum. Çok teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan grup konuşmasında muhalefet sürekli milletin aç olduğunu söylüyor. Millet açsa doyursun dedi. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsunuz?
Onu soran yanlış sordu da o yüzden.
Nasıl sordular? Soru sormadılar ki, grup konuşmasında konuşuyor.
O siyasi oyundur. Bu
Nasıl siyasi yani? Soru sormadılar.
basbaya muhalefetin önce daha belki yaptıklarını, kendi yaptıklarını ortaya döksün. Ondan sonra kalksın Tayyip.
Kim döksün?
O soruya muhatap olanlar.
Soru sormadılar. Grup konuşmasında konuştu.
Tamam.
Dedi ki Tayyip Erdoğan konuştu.
Tamam.
Dedi ki soru sormadılar. Muhalefet dedi milletin aç olduğunu söylüyor.
Evet.
Millet açsa onlar doyursun diyor. Açları doyurma göre muhalefetin mi?
Açları hükümet doyurması gerekmez mi?
O soru çarpıtılmıştır beyefendi.
Soru sormadı ki, grup konuşması diyoruz.
Olsun. O söz oradan alıp başka yöne çekilmiştir. Onun muhatabını asıl kişiler kimse o gelsin Tayyip Erdoğan'dan konuşsun.
Bence doğru karşılamıyorum. Yanlış. Yani onun yüzünden zaten millet aç.
Açları doyurma niye muhalefetin görevi değil mi efendim?
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Sen doğrusun.
Muhalefet mi doyursun?
Muhalefet kim?
CHP, İYİ Parti onlar doyursun dedi. Açları.
Ya git.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.